Evet, e, Muhammed Celal Şems Hocam. E, diğer soru da şu şekilde. Evlat edinmek caiz midir? E, üç soru aslında. Evlatlık edinirken kız veya erkek arasında fark var mıdır? Ve bir de yetişkin yaşa geldiğinde anne babaya namahrem midirler?
Şimdi bu üç soru. Birincisi, evlat edinmek caiz midir, değil midir?
Evet.
Evlat edinmek şu manada caiz değil. Yani evlat edinirken onun babası benim. Ahmet oğlu Muhammed Celal Şems. Başka, başka bir yerden aldım. Çocuğun adı Ahmet'tir. Ve baba yerine ben yerine ben kendi ismimi yazdırırsam artık bundan sonra onun babası ben olacağım diye herkese söylersem bu Kur'an'a aykırıdır.
Hı hı.
Allah-u Teala diyor ki sammuhum le abaihim. Onların atalarının ismini anın ve onlara göre onları zikredin. Tabii ki çocuğu yetiştirmek, onu beslemek, onu yanınıza almak bu çok sevaplı bir iştir. E, mükafat verecek Allah-u Teala. Çocuğu, zavallı kimsesiz bir çocuğu yetiştirmek çok sevaplı bir iştir. Fakat o sizin oğlunuz ve sizin kızınız değildir. Eğer onun babası biliniyorsa onun babasının adı yazdırılmalı. Herkese onun babasının ismi söylenmeli. Eğer onu bilmiyorsanız Allah-u Teala diyor ki o zaman onlar sizin din kardeşleridirler. Fakat onların babaları siz değilsiniz. Eğer siz babaları olmaya kalkışırsanız bu da haram olur. Bu caiz değildir. Bu manada evlat yanınıza alabilirsiniz.
Evet.
Ee, ikincisi neydi?
İkincisi de şu şekilde hocam, yani evlat edinirken kız veya erkek arasında fark var mıdır?
Tabii ki asla fark yoktur. Kim e, isterse çocuk e, erkek olsun onu alabilir, kız olsun onu alabilir. Fakat insanların kendi e, ihtiyaçları vardır. Başka bir yerden onu yetiştirmek için alacak. Eğer onun yerinde hep kızlar varsa başka bir kız getirmeye asla uygun görmeyecektir. Zaten benim kızlarım var, bir tane daha al, alıp da ne yapacağım? Bu manada o kendi seçimini yapabilir. Eğer hep, evde hep erkekler varsa, o da bir kız olsun isterse tabii ki kız al, almaya çalışacak. Fakat kız ile erkek arasında bir fark yapamaz. Efendim kızları bir tarafa bırakalım da yalnız erkekler daha uygundur, daha üstündür ve onun için erkek alalım. Bu düşünce asla Kur'an'a ve hadise uygun değildir. Bunlardan uzak durmak lazım.
Evet.
Kendi ihtiyacı başka ama genelde erkeği kızlardan daha üstün görmek o manada asla bu caiz değildir.
Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de hocam, peki yani yetişkin yaşa geldiklerinden sonra anne babaya namahrem midirler çocuklar?
Tabii ki şimdi namahrem meselesi, bunu da iyi bir şekilde bilmemiz lazım.
Evet.
Allah-u Teala anne baba mesela e, yahut baba, amca, dayı ve öz kardeş bir bayan için bunlar namahrem değildir. Fakat bazı konularda bunlar da namahremdirler. Mesela yüzünü onlara gösterebilir. O manada on, bunlar kendisi için namahrem değildir. Fakat haşa sümme haşa kendi bedenini onlara gösteremez. Yalnız ve yalnız kocasına gösterebilir. O zaman onun namahremi yalnız kocası olacaktır. Aynı şekilde küçük çocuk, annesi, onun babası hatta bazen onu yıkıyorlar. Çıplak olarak. Bazen de tabii ki küçük bir külot e, kullanırsa daha uygun olur ama onu elbisesini değiştiriyorlar. Fakat çocuk büyüyünce artık o bu manada onların mahremiyetleri yok olur. Annesine ve babasının önüne çıkamaz o şekilde. Ama tabii ki yine de o elbise giydiği durumda başka bir kadına ve erkeğe görülmedik bir şekilde onların önüne çıkabilir.
Evet.
Yani bu manada ben belki de doğru dürüst izah edemedim fakat siz anladınız.
Estağfurullah.
Namahrem herkes için bu kelime aynı manada kullanılmaz.
Tabii.
Değişik manalarda kullanılır. Kişiden kişiye göre değişir.
Tabii. Evet.
Anne baba namahrem olurlar fakat şu manada ki onların avret yerlerini göremezler. Kız olsun erkek olsun büyüyünce onlar göremezler. Ee, ama istisnai durumlar başka. Mesela bir doktor yahut bir hemşire mecburen bazı durumlarda onlara tedavi için görüyor. O başka. Normal hayatta bunlar kendi bazı uzuvlarını anne babaya gösteremezler. Bu manada onlar namahremdirler.
Evet. Evet.
Fakat evde annesini görür, anne onu görür. Annesi başka erkeğin önüne çıkamaz. Fakat o evladının önüne çıkar.
Evet.
Onu göğsüne de basar. Benim e, evladımdır diye başka bir erkeği göğsüne basamaz.
Evet.
Bu manada onun için o namahrem değildir. Ve velhasılül kelam değişik manada, değişik yerlerde onun bu kelimenin anlamı değişmiş oluyor.
Evet hocam. Çok sağ olun. Teşekkür ederim efendim. <clears throat>